Merhaba arkadaşlar. Serilerde yakınsaklık testlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da integral testi. Bu testte serimizin genel terimine bağlı olarak bir fonksiyon tanımlayıp bu fonksiyonun genelleştirilmiş integraliyle serimizi kıyaslayacağız. Hadi başlayalım bakalım. Öncelikle bu testi sadece pozitif terimli serilere uygulayabiliyoruz. O yüzden şimdi elimizde pozitif terimli bir seri olsun. Fx fonksiyonu da tüm n'ler için fn eşittir an olacak şekilde tanımlansın. Peki bu fonksiyonu nasıl yazarız? Serinin genel teriminde n tam sayısı yerine x reel değişkenini yazarak. Mesela genel terimi 1 bölü n olan serinin fonksiyonu fx eşittir 1 bölü x olur. İntegral testini kullanabilmek için bu fonksiyonun sürekli, pozitif ve azalan bir fonksiyon olması gerekir. İntegral testini uygulamadan önce bu üç durumun sağlandığını mutlaka göstermeniz gerekir arkadaşlar. Bu üç durum sağlandığında fonksiyonumuzun genelleştirilmiş integraliyle serimiz aynı davranışı sergiler. Yani fonksiyonun integrali yakınsak ise serimiz de yakınsaktır. Fonksiyonun integrali ıraksak ise serimiz de ıraksaktır. Şimdi testimizi geometrik olarak açıklayalım bakalım. O halde sürekli, pozitif ve azalan fx fonksiyonunun grafiğini çizelim. Yaklaşık olarak böyle bir şey elde ederiz. Birden sonsuza bu eğrinin altında kalan alanı birden sonsuza fx'in genelleştirilmiş integraliyle hesaplayacağımızı biliyoruz. Şimdi bu eğrinin altında kısa kenarı bir birim olan ve sağ üst köşeleri fonksiyona teğet olacak şekilde dikdörtgenler çizelim. O halde dikdörtgenlerin yükseklikleri fonksiyonun 2'den itibaren tam sayılardaki değeri olur. Şimdi bu dikdörtgenlerin alanlarını toplarsak kısa kenar çarpı uzun kenardan 1 çarpı f2 artı 1 çarpı f3 artı 1 çarpı fn şeklinde yazarız. Hatırlarsanız fonksiyonumuzu serimizin genel terimine bağlı olarak tanımlamıştık. Dolayısıyla f2 serimizin ikinci terimi, f3 serimizin üçüncü terimi, fn de serimizin n'inci terimi olacak. Dolayısıyla dikdörtgenlerin alanları toplamı a2 artı a3 artı an olur. Burada gördüğünüz gibi hesapladığımız mavi alan eğrinin altında kalan alandan küçüktür. Burada n tane dikdörtgenin alanının toplamı birden n'e kadar fonksiyon eğrisinin altında kalan alandan küçüktür. Dolayısıyla bunlar da birden sonsuza fx fonksiyonunun integralinden küçük olur.
Birden sonsuza fx'in genelleştirilmiş integrali yakınsak ise eşitsizliğin her iki tarafına a1 terimini ekleyerek kısmi toplam oluştururuz. Dolayısıyla burada kısmi toplam için bir üst sınır elde etmiş olduk. A1 artı integralin değeri. Yani kısmi toplam üstten m gibi sonlu bir değerle sınırlı ve bu kısmi toplam dizisi artan. Neden artan? Çünkü serimizin terimleri pozitif ve elde ettiğimiz Sn artı 1 Sn'den daima büyük veya eşit olacak. Monotonluk videosundan da hatırladığınız gibi artan ve üstten sınırlı olan dizi yakınsaktır. Yani kısmi toplam dizisi yakınsaksa sonsuz serimiz de yakınsaktır. Testin ikinci kısmını incelemek için bu sefer dikdörtgenlerin sol üst köşeleri fonksiyona teğet olacak şekilde dikdörtgenler çizelim. Gördüğünüz gibi dikdörtgenlerin alanlarının toplamı eğrinin altında kalan alandan büyük olur. Burada dikdörtgenlerin alanları kısa kenar çarpı uzun kenardan 1 çarpı f1 artı 1 çarpı f2 artı 1 çarpı fn eksi 1 olur. Fx fonksiyonu serinin genel terimi kullanarak oluşturulduğu için f1, f2, fn-1 değerleri de a1 artı a2 artı an-1 olur. Dolayısıyla burada sonsuz tane dikdörtgenin alanının toplamı birden sonsuza fonksiyon eğrisinin altında kalan alandan büyük olacak. Birden sonsuza genelleştirilmiş integral ıraksak ise kendisinden daha büyük değere sahip olan seri toplamımız da ıraksak olur. Evet arkadaşlar, şimdi bu testin uygulaması olan P serisine bir bakalım. P reel bir sabit olmak üzere n eşittir 1'den sonsuza genel terimi 1 bölü n üzeri p olan seriye P serisi denir. Burada bize serinin hangi p değerleri için yakınsak, hangi p değerleri için ıraksak olduğu soruluyor. Şimdi öncelikle p'nin sıfırdan küçük ve sıfıra eşit olduğu durumları inceleyelim. P sıfırdan küçükse limit n sonsuza giderken 1 bölü n üzeri p sonsuza eşit olur. Yani sıfırdan farklı. P sıfırsa genel terimimiz 1 olur ve limit n sonsuza giderken 1 bölü n üzeri sıfırdan limit 1 olur. Bu da sıfırdan farklı. O halde n'inci terim testine göre bu durumlarda seri ıraksaktır. P'nin sıfırdan büyük olduğu durumda serinin genel terimini kullanarak tanımlayacağımız fonksiyon sürekli azalan pozitif olacağı için integral testini kullanabiliriz. Burada da integral sonuçlarımız değişeceği için P'nin 1'e eşit olma durumunu ve birden farklı olma durumunu ayrı ayrı inceleyeceğiz.
Burada p eşittir 1 için serimiz n eşittir 1'den sonsuza 1 bölü n olur. Bu da hatırladığınız gibi harmonik seri. İntegralimiz de 1'den sonsuza 1 bölü x'in x'e göre integrali olur. Bu genelleştirilmiş integrali limit formunda yazalım. Bu da elementer bir integral ve sonucu ln x. Sınırları da yerine yazarsak ln r eksi ln 1 gelir. R sonsuza giderken ln 1 sıfıra gider. Ln r de sonsuza ıraksar. Dolayısıyla integral sonucumuz sonsuzdur. Bu genelleştirilmiş integral ıraksak olduğu için harmonik seri de ıraksaktır. P'nin birden farklı olduğu durumda fonksiyonumuzun integralini kuvvet kuralını kullanarak hesaplarız. Dolayısıyla limit formunda integralimiz limit r sonsuza giderken 1'den r'ye x üzeri eksi p olur. Bu integralde x üzeri eksi p artı 1 bölü eksi p artı 1 olur. Sınırları da yerine yazıp düzenlersek 1 bölü 1 eksi p çarpı limit r sonsuza giderken r üzeri eksi p artı 1 eksi 1 olur. P birden büyükse r'yi içeren terimin kuvveti negatif olur ve r sonsuza giderken sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla limitimiz 1 bölü p eksi 1 olur. Yani yakınsaktır. Fakat p birden küçükse bu terimin kuvveti pozitif olur ve r sonsuza giderken sonsuza ıraksar. Dolayısıyla integralimiz ıraksaktır. Özetlersek P birden büyükse serimiz yakınsaktır, P birden küçükse ıraksaktır. Tabi bu durumda P'nin sıfırdan büyük olduğunu da unutmayalım. Şimdi tüm durumları toparlarsak P'nin birden büyük olduğu durumda P serisi yakınsak, P'nin birden küçük veya eşit olduğu durumdaysa P serisi ıraksak olur. Örneğin P eşittir 3 bölü 2, 2, 5 gibi değerler aldığında yakınsak seriler elde ederiz. Veya P eşittir 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2, 0 gibi değerler aldığında da ıraksak seri elde ederiz. Bu seriler çok fazla karşımıza çıkacak arkadaşlar. Özellikle karşılaştırma testlerinde çok kullanacağız. Şimdi bir başka örneğimize bakalım. Genel terimi arktanjant n bölü n kare artı 1 olan serimiz yakınsak mıdır incelememiz isteniyor. Burada önce n'inci terim testi uygulamayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fakat genel terimin sonsuzdaki limitini hesaplarsanız 0 olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla n'inci terim testi çalışmaz. Peki integral testi kullanabilir miyiz? Şartlar sağlanıyor mu? Bir bakalım. Serinin genel terimini kullanarak fx eşittir arktanjant x bölü x kare artı 1 fonksiyonu tanımlayalım. Her n için fn eşittir an olduğunu unutmayalım. Bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon, tanımsız olduğu bir değer yok ve temel fonksiyonlar içeriyor. Şimdi diğer durumları incelemek için Arktanjant x'in grafiğini bir hatırlayalım. Gördüğünüz gibi x'in sıfırdan büyük olduğu durumlarda arktanjant x pozitiftir. Bizim de x değerlerimiz birden büyük olduğu için arktanjant x pozitif. Payda x kare artı 1 daima pozitif. Dolayısıyla bu iki fonksiyonun oranı da pozitif olur. Yani fonksiyonumuz istediğimiz aralıkta daima pozitif. Yine grafikte gördüğünüz gibi arktanjant x üstten pi bölü 2, alttan eksi pi bölü 2 ile sınırlı. Dolayısıyla payımız sınırlı iken payda sürekli büyüyecek. Yani fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon. Bunu bu şekilde göremezseniz arkadaşlar fx'in birinci türevini alarak da azalan olduğunu gösterebilirsiniz. Bu üç şart sağlandığı için integral testi uygulayabiliriz. Dolayısıyla integralimiz birden sonsuza arktanjant x bölü x kare artı 1'in x'e göre integrali olur. Bu integrali de limit formunda yazıp u eşittir arktanjant x dönüşümüyle hesaplayabiliriz. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak burada du eşittir dx bölü 1 artı x kare olur. Bu da integralimizde mevcut. O halde limit r sonsuza giderken u'nun integralini elde ederiz. Burada sınırları değiştirmiyoruz çünkü x'e geri dönüş yapacağız arkadaşlar. U'nun integrali de u kare bölü 2 gelir. U yerine tekrar arktanjant x yazarsak arktanjant x'in karesi bölü 2 elde ederiz. Şimdi sınırları yerine yazarsak arktanjant 1 pi bölü 4 olur. R sonsuza giderken arktanjant r de pi bölü 2'ye yaklaşır. Bunu grafiksel olarak bilmeniz gerekir. İntegralimizin sonucu da 3 pi kare bölü 32 gelir. Yani sonlu bir değer olduğu için integralimiz yakınsaktır. Dolayısıyla integral testine göre serimiz de yakınsak olur. Burada şunu vurgulayalım arkadaşlar. İntegral testi serinin toplamı hakkında bize bilgi vermez. Yani buradaki sonucumuz 3 pi kare bölü 32 bize serinin toplamını vermez. Sadece serinin toplamının bu değerden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son örneğimize bakalım. Bize burada genel terimi 2n çarpı e üzeri eksi n kare olan serinin yakınsaklığı soruluyor. Yine serinin genel terimini kullanarak fx fonksiyonu tanımlarsak 2x çarpı e üzeri eksi x kare olur. Bu fonksiyonda polinom fonksiyonla üstel fonksiyonun çarpımı olduğu için sürekli ve pozitif bir fonksiyondur. Tabi burada x'in birden büyük olduğunu unutmayalım. Fakat fonksiyonun azalanlığını direkt söyleyemeyiz. Bu sefer türev olarak göstereceğiz. Yani azalanlık için f'in x'e göre türevini alırsak 2 çarpı e üzeri eksi x kare çarpı 1 eksi 2x kare elde ederiz. E üzeri eksi x kare üstel fonksiyonu daima pozitif bir fonksiyondur. Parantez içerisindeki ifade x'in birden büyük veya eşit olma durumunda daima negatif olur. Dolayısıyla birinci türev bizim aralığımızda daima negatif olur. Yani fonksiyon x birden büyük ve eşit olma durumunda azalandır. Kısaca bu üç şart sağlandığı için artık integral testi kullanabiliriz.
Dolayısıyla integralimiz 1'den sonsuza 2x çarpı e üzeri eksi x karenin x'e göre integrali olur. Bunu da limit formunda yazıp u eşittir eksi x kare dönüşümüyle hesaplayabiliriz. Buradan du eşittir eksi 2x dx olur. 2x dx ifadesi integralimizde mevcut. Dolayısıyla integralimizi ve sınırları da bu sefer u'ya bağlı yazarsak eksi 1'den eksi r kareye eksi e üzeri u'nun u'ya göre integralini elde ederiz. E üzeri u'nun integralinin kendisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla hesaplayıp sınırları yerine yazalım. R sonsuza giderken e üzeri eksi r kare terimi sayı bölü sonsuzdan sıfıra yaklaşır. E üzeri eksi 1 sabit olduğu için limitimiz 1 bölü e olur. Yani sonlu bir değer. Yani yakınsaktır. İntegralimiz yakınsak olduğu için serimiz de yakınsaktır. Her zaman yaptığımız gibi yine videomuzu bitirmeden bu testimizi de puanlayalım. Şimdi öncelikle bu testin uygulanabilirliği çok kısıtlı. Çünkü serinin genel terimini kullanarak her seferinde sürekli, pozitif ve azalan bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Fakat bu her seride mevcut değil. Dolayısıyla uygulanabilirliğe 5 üzerinden 3 veriyoruz. Bu testi uygularken her seferinde genelleştirilmiş integral hesaplıyoruz. Yani karşımıza zor integraller de çıkabilir. O yüzden kolaylığa 5 üzerinden 3 veriyoruz. Şimdi bu testi uygulamak çok kolay olmasa da bu testin gayet iyi çalıştığı pek çok seri var. Dolayısıyla faydaya da 5 üzerinden 3 veriyoruz. İntegral testi ile ilgili sorularınızı yorumlar kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.